Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazın en çok sevilen içeceği olan limonatanın çileklisini yapacağız. Çilekli, portakallı, limonlu, gerçekten hem vitamin deposu olan hem de çok lezzetli olan, çok da güzel serinleten bir tarif. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Çilekli limonatama ilk önce çileklerimi sirkeli suda bekletip iyice yıkayarak başlayacağım. Bir tatlı kaşığı sirke ekleyeceğim ve suyun içerisinde en az yarım saat bekleteceğim ve birkaç kez de yıkayacağım. Bekletmek önemli. Çilek zaten toprağa yakın bir meyve olduğu için çok fazla toprakta olabiliyor içerisinde ve bizim görmediğimiz bir sürü bakteri. O yüzden sirkeli suda muhakkak meyvelerimizi ve sebzelerimizi yıkamalıyız. Ben 1 kilonun 150-200 gram üzerinde aldım. Çocuklar yiyecektir bir bölümünü ve çürük çıkabilir diye. Artı ben dekoratif buzlar yapacağım. O yüzden birazcık fazla aldım. Biraz da ufaklarından da seçtim. Buzların yapımı için ufak olan çilekleri seçiyorum. Yeşilliğiyle birlikte koyuyorum. Hem görüntüsü daha güzel olsun diye ve üzerlerini geçecek kadar da içme suyu ekleyeceğim. İçme suyu koyarsanız en azından tüketebileceğiniz bir buz olur. Çileklerimin yeşil yerlerini temizliyorum ve tekrar bir suyun içerisine oturtturacağım bu süzgeçte. Böyle yine üzerinden bol su akıtacağım. Tamamen içime sinsin istiyorum, tertemiz olsun istiyorum. Çilekli limonatam için dışları çok iyi bir şekilde yıkanmış bir portakal, 4 tane limonum var. Portakalımı ve 2 limonumu rendeliyorum ve hepsinin birlikte suyunu sıkıyorum. Kabuk rendelemesek ne olur? İsterseniz kabuk rendelemeyebilirsiniz ama ben böyle yüksek aromalı istiyorum. Biliyorsunuz portakalın ve limonun, turunçgillerin kabukları aşırı aroma içeriyor. Çok güzel bir aroma verecek. Zaten beyaz yerlerinde rendelemediğimiz için herhangi bir sakıncası yok ve zaten süzdüreceğiz. Bir gece bu şekilde çilekli limonatamızı dolapta bekleteceğimiz için sadece aroma için yapıyoruz bunu ve daha güzel bir koku için yapıyoruz bu rendeleme işlemini. Limonlarımı süzdüm, gördüğünüz çekirdekleri içine kaçsın istemiyorum. Süzerken de zaten tülbenti çok çabuk dolduracaktır. O yüzden burada süzmeyi tercih ettim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çekirdeklerini alabilirsiniz. Süzülen çileklerimi hemen robotuma dolduruyorum. Robota doldurduğunuz anda şekerinizi de ilave edebilirsiniz. Benim 1 kilonun biraz üzerinde olduğu için ancak sığdı. Güzelce robottan çektireceğim. Ondan sonra bir bardaktan bir kaşık fazla şeker ilave edeceğim. Siz şeker oranını değiştirebilirsiniz. Çünkü bu şeker oranı biraz annemle babama biraz uysun diye bu şekilde yaptım. Çünkü şekeri daha fazla kaldırabiliyor.
Tamamen damak tadına bağlı. Ben bir bardaktan birazcık fazla kafi gördüm. Şimdi biraz da şekerle çektireceğim. Bu esnada bir parça limon tuzu atacağım. Daha böyle yüksek bir aroma versin diye hızlıca çektiriyorum. Tamamen posa haline gelip püre haline gelene kadar çileklerimi rondodan geçiriyorum. Evet, çileklerimiz tamamen pürüzsüz hale geldi. Artık portakal kabuğu, portakal suyu ve limon suyuyla karıştıracağım böyle güzelce. İçine 2 litre su koyuyorum. İçme suyu. 2 litre suyu kaldırıyor. Hatta daha fazlasını da kaldırır. 3 litreye kadar kaldırabiliyor. Bunu servis ederken sulandırabilirsiniz. Ama ben bu aromayı çok seviyorum. Bu aroma yerinde. O yüzden ben 2 litre suyla kafi görüyorum. Güzelce suyunu ilave edip şöyle bir karıştırdıktan sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ben bunu sahurda yapıyorum. İftara yakında bu videomu tamamlıyorum. İftarda böyle serin serin içmek için, yani bir gece beklemesi, en az bir 6-7 saat beklemesi dolapta kafi gelecek. Üzerine böyle kapatırsanız içine herhangi bir koku ve tat sinmesin, dolabın içerisinde sağlıklı bir şekilde tüketelim. Çilekli limonatamızı süzmek için bir kasenin içine süzgeç oturtturdum. Üzerine de emecek şekilde, güzelce süzecek şekilde bir tülbent kullanıyorum. Her zaman bu işler için kullandığınız bir tülbentiniz muhakkak bir köşede olmalı. Cezveyle karıştırıp güzelce boşaltıyorum. İyice aktıktan sonra böyle damıta damıta akarsa bakın artık içinde hiçbir şekilde başka bir posa olmayacak. Sadece kendi suyu olacak. Artık posası kaldı. Şöyle sıkarak geri kalan suyunu çıkartıp tamamen posa kalana kadar, ziyan olmayana kadar bu şekilde damıtarak süzdürmeye devam edeceğim. 2 sürahi çıktı tamamen. Ve 3 tane de böyle bardağımız hazır. Umarım videom ve tarifim hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.